Kırıldı. Yaptığım kupa kırıldı. Bela üstüne bela geliyor. İlk videomda yaptığım kupa çok güzel olmamış. <laughs> Ve kırıldı. Bence gayet iyi oldu. Bakın, bakın gayet de iyi oldu. Orada yaptığımda gayet kaliteli, gayet güzeldi. Ve asla kırılacak gibi değildi. Evet, birazcık oynuyor olabilirler. Yalan söylemeyeceğim. Ama koptular. Şunun haline bir bakın. Bakın şuraya koyayım da bakın. Ay gözükmüyor Allah kahretsin. Şu bakın abi. Ne? Bu kez yine yapacağız. Yine bu kupayı yapıyoruz. Fakat bugünkü konumuz tamamen çok farklı. Konuşacağımız şey nasıl saçma bir şekilde sınıftan atıldığım, dersten çıkarıldığım ve eğitim görmemin engellendiği konusu. Çok saçma. Yani bunu anlatacağız. Şimdi başlayalım. Silikon tabancasını kullanacağız tekrardan. Aslında tutkalla yapmayı istedim. Sonra fark ettim ki yapılmaz. <laughs> Yapamam ben tutkalla. O yüzden de yapmama kararı aldım. Silikon tabancasını sokmuştum. Ne? Neyse, soktum. Onu fişe soktum. Şimdi yapalım. Bir belli edelim her yerini. Şu altını yapalım bence, değil mi? Baştan aşağı bunu şimdi çıkaralım. Şunlar çıkar. Oha. Bakın bu tutmamış. <laughs> Daha sağlam yapacağız. Eğer sağlam olmazsa bunu çay içmek veya kahve içmek için değil, bir bardak olarak kullanmayacağım. Kalemlik olarak kullanırım. Çok mantıklı. Konumuza geçelim. Bu da ısındı mı? Isınmış olması gerektiğini düşünüyorum. Konumuz şöyle başlıyor. 7. sınıftaydım. 7C miydi? 7C olabilir. Ya 7C. 7C'deydim. Bu 7C'de <laughs> bir tane Türkçe hocası vardı. Şu an beni takip ediyor mu acaba? Neyse. Umarım takip etmiyordur. Bir tane kadın Türkçe hocası. Ondan sonra Türkçe dersindeyiz. Wow. <laughs> Hoca derse girdi. İşte yoklamayı falan alıyor. Bir yandan da notları falan kontrol ediyoruz falan filan. Ederken daha 15 dakika falan geçmiş. 40 dakikalık dersler. Burada öğretmen masası var. Burası da sıra. Ben şuralarda şuradayım. Bak tam buradayım. Bu arasında niye konuşuyorum asla bilmiyorum. Sonra hocam dedim. Gerisini anlatacağım. <laughs> Çok saçma. Durun hadi şunu yapalım. Bir çok konuştuk biz. Çık. Sıcacık. Sıcak.
Sıcak. İnşallah olursun. Olmazsan valla artık senin görevin kalem tutmak olacak. Ah, ah elim. <laughs> Ha, tamam. Buradan böyle saralım. Nasıl? Bence bayağı güçlendirmiş oluruz. Kesinlikle bu çok iyi tutacağını düşünüyoruz. Neyse. Şimdi nerede kaldık? Şimdi dedim ki hocam. Şimdi zeka küpü konuşuyor. <laughs> Ben gerçekten beynim yokmuşçasına diyorum ki hocam bir şey söyleyeceğim ama kızmayın. Niye? <laughs> Bu cümleyle niye başlıyorsun? Niye böyle bir cümle kuruyorsun? Niye şimdi söyleyeceğim şeyi söylüyorsun? Yani kendime şu an o kadar kızıyorum ki niye, neden, niçin? Yani neden? Bakın şimdi. Hoca ki tamam. Hoca şey anlayacak. Hoca. Sıçtım, batarya yok. <laughs> Batarya yok. Nasıl batarya yok ya? Sıçtım. Ay, şarja takıp geldik. Şimdi söylüyorum. Dedim ki, ay söyle artık, söyle, yemin ederim. <laughs> Çıldıracaksınız. Dedim ki hocaya, hocam şu yanakları şişik olan, top top olan çocuklara benziyorsunuz. Niye böyle bir şey söylüyorsun? Niye? Ya neden aklın yokmuşçasına niye böyle bir şey söylüyorsun? Neden? Abi o kadar zeka küpüyüm ki anlatamam. Akıl küpüm oluyor yoksa. Türkçem berbat. <laughs> Niye, neden? Hoca dikti gözlerini. Ben şöyleyim. Bir de sınıf böyle sessizleşti abi. Neden sessizleşiyorsunuz? <laughs> Abi ben suçlu bir şey yapmadım. Yapmam. Niye yapayım? Ya bu çok suçlu bir şey mi? Evet, biraz saygısızca ama orada saygısızlık yapmak istemedim. Yani orada yapmak istedim buna sıcaklık göstermekti. Çok kızgındı. Sonrasını şimdi bunu yaptıktan sonra anlatacağız. <laughs> Bu anı mükemmel saçmalık içeriyor. Çok kötü. Leş. Mallık ötesi. 7C'de olan insanlar beni anlıyor veya hatırlıyor mu bilmiyorum ama ben olsam hatırlamazdım arkadaşımın anısını da. <laughs> Neyse. Bak. Bakın şimdi bunun hepsinin çevresini hepsini almamız lazım. Başka şekilde olacağını hiç sanmıyorum. Başka şekilde oluyorsa lütfen yorumlara yazın. Tekrar yapmam. <laughs> Sadece öğrenmiş oluruz. Abi ne güzel. Ne güzel yeni şeyler öğreniriz işte. Bence mantıklı.
Bu biraz kurusun. Biz o zamana kadar tekrardan diğer konuya geçelim. Diğer konumuz. Sanki bir karardı burası. Işık mı açsam? Işık açacağım. Asla hiçbir şeyin değiştiğini düşünmüyorum. Ve devam edebiliriz. Sonra kadın... Aa bak burası ne olmuş. Şunu şöyle koyalım. O bana baktı. Böyle bayağı kızgın bir şekilde bakıyor. Ben böyle bir kızardım. Neden yani? Niye? Ve böyle olaylarda ben çok gerilirim ve bayağı gerilirim. Çünkü hayatımda hani hiç kimseye saygısızlık yapmadım. Bu böyle oldu. Ve bu da saygısızlık tam olarak değil benim için de. Ben saygısızlık yaptım mı diye içimde utanç, pişmanlık, yani keder, her şeyi birindiriyorum. Birindirmek. Ondan sonra kadın bana dedi ki, hemen kapıyı gösterdi şöyle, çık dışarı. Dedim hocam ben bir şey yapmadım. Ne oldu? Çık dışarıya bağırdı. Hocanın galiba travmatik sorunları var. Neyse. <laughs> Ben de dedim ki hocam niye çıkıyorum? Çık dışarı diyor bana. Ben de hocam bir şey yapmadım, ben niye çıkıyorum? Çık dışarı diye bağırıyor. Ben de niye, ne yaptın diyorum. Aldım beni attı sınıfta. Ve bu hoca ayrıca bir kızın saçına sakız yapıştırmıştı. <laughs> Ne deli bir hoca. Orasını geçelim. Ondan sonra ben şok. Kapıyı sertçe kapattı ve sınıfın içinde kaldı. Ha dur, başka bir detaya geçeyim. Kapatırken bana şey diye bağırdı. Burada kalacaksın diye. Sonra müdüre götüreceğim seni dedi. Yani müdür yardımcısı galiba da. Ondan sonra ben orada bekledim. İşte zil teneffüs çalana kadar. Sonra ağlamaya başladım. Niye ağlıyorum? <laughs> Ağlıyorum. Çünkü o utanç, pişmanlık ve saygısızlık hissi çok kötü bir şey bence. Ve 7. sınıfım yani. Kaç yaşındayım? 8, 9, 10, 11, 12. Dur, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 yaşındayım veya 13 yaşındayım. Yani niye? Neden? Niçin ağlıyorsun? Neden böyle bir sürü kelime söyledin zaten? Niye böyle bir cümleyi yaptın aklında? Niye gidip ona tombul yanak çocukları benzettin? Sebep ne? Akıl yani nerede? Beyin yok galiba. Ondan sonra neyse sonrasını anlatacağız. Burası çok meraklı. Sonrası deli zirve yaşıyoruz. Ondan sonra şimdi bunu yapalım. Sonra geçeceğiz. Dua edin. Bakın video izliyorsunuz. <laughs> Ne olacağını biliyorsunuz. Sarmayın. Dua edin. İnşallah olur. İnşallah bunu içebileceğim bir toplam olur. Bardak olur pardon. Ben bunu bardak olarak kullanırım. Lütfen kalemlik olarak kullanmayayım. Boşuna para vermiş olmayayım. Lütfen Allah kahretsin. Kahretsin Allah. <laughs> Sıçtım, takılmıyor. Nasıl takılmayabilir ya? Oynuyor biraz. Ama biz bunu sabitleştireceğiz şimdi. İzleyin. İzleyin ve görün. Neyse. Ondan sonrasına geçelim. Sıçtım ya, bunu şuraya koyayım. Teneffüs zili çaldı. Ben ama tuvalete gittim. Koşa koşa tuvalete gittim. Beklemedim <laughs> orada, beklemem. Ağlıyorum falan filan. Tuvaletin yanında da yangın merdiveni vardı. Bazen orasını kilitliyorlar, bazen açıyorlardı. Benim şansıma Allah kurtardı ki o kapı açıktı. Ve o kapıdan içeri girdim. Orada duruyorum. Bir tane pencere vardı. Parka bakıyorum ağlayarak. Abi git ki. Neyse. Ondan sonra buna şey yaptım. Ağlıyorum falan filan. Sonra hocanın sesini duydum. Yetkin diye bağırışını. Asla yangın merdiveninden çıkmadım. Asla <laughs> yüzleşemem. Müdür yardımcısına gidemem. Yapmam. Ben böyle bir şey yaparsam olmaz. Sonra merdivenin başında böyle duruyorum. Onun sesini duyuyorum. Daha kötüyüm. Sonra duvara yaslandım. Suçluluk hissi daha kötü geliyor. Sonra teneffüs zilinin bitişi çaldı. Sonra çıktım yangın merdiveninden. Karşımda o. <laughs> Kaçamıyorum. Kadından kaçamıyorum. Kadın gel dedi. Kolumdan tutuyor ve beni müdür yardımcısına götürecek. Hocam dedim. Özür dilerim. Ne olur bir şey yapmadım. <laughs> Özür dilerim. Lütfen. Dedi ki beni onu benzettim. Ben dedim ki hocam bir hayvana veya bir şey benzettirmedim. Ben bir insana benzettim sizi. Yani normal bir şeye benzettim. Çok tatlı olduğunuzu göstermek söylemek istedim dedi. Çünkü çok da tatlı bir hoca. Öyle biri değildi. <laughs> Şu an yaptıkları için nefret ediyorum. Sevmiyorum. Seviyorum. Sevmek istiyorum. Pollyanna olmak istiyorum şu an. Ondan sonra bu beni müdür yardımcısına götürmedi. Ve ben de bir şey yaptım. Hiçbir şey yapmadım. Götürmüş müydü? Sonra müdür yardımcısına götürdü beni. Müdür yardımcısı da yoktu yerinde. Ve hoca dedi ki bana gidebilirsin. Ama bir daha sakın böyle bir şey yapma. Ben dedim ki tamam hocam, özür dilerim. Sana ne? <laughs> İstediğimi istediğime benzetebilirim. Kimse karışamaz. Sana ne? Ama hoca olduğu için çok haklı. <laughs> Böyle bir şey yapmamam gerekliydi. Arkasından konuşmalıydım. Sebep neydi onun yüzüne bu kadar söyleyebilecek özgüvenin sebebi? Ya da niye böyle bir cümle? Niye böyle bir şeye benzetme duygusu? Niye böyle bir akıl?
Neden ağzımdan çıkan sözcükler neden böyle? Neden tombul bir çocuğa benziyorsunuz dedim. Ve bunun sebebi asla yok. Anlamsız. Aklım o zaman yokmuş. <laughs> Gelişmemiş ama şu an feci iyi. Ben bunun olduğunu düşünüyorum. Bence olmadı. <laughs> Ben olmadığını düşünmekteyim. Olmadı bu ya. Bunu ben artık şey olarak kullanacağım. Bakın, bakın be. Bir bakalım. Olmadı değil mi? Diğeri daha güzel olmuştu ama diğeri daha sallanıyordu. Bakayım bir sallanıyor mu? Sallanıyor. Olsun. Biz bunu kalemlik olarak kullanırız. Gayet güzel. Part 2'de böyleydi. Ve bu sonuçta kupa oldu. Asla iade etmedim. Asla. Bunu eğer Part 2'sini izlemek istiyorsanız şuradan ya da şuradan olduğunu düşünüyorum. Bence kesin buradan da ben burası olduğunu düşüneceğim. Buradan gidebilirsiniz Part 2'ye. Gayet o da eğlenceli oldu. Bu video da çok eğlenceli oldu. Böyle anılı videolar istiyorsanız ben de bol. <laughs> Yorumlara yazabilirsiniz veya bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Yani video fikri istiyorsanız onları da yoruma yazın. Her şeyi yazabilirsiniz. Bu ara çok video çekemiyorum. Bunun açıklamasını da haftaya gelecek. Niye, neden, ne yapıyorum, niçin, why. <laughs> Dur ne söyleyecektim unuttum. Videonun sonuna geldik. Eğer videoyu... Ne? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok kötü oldu. <laughs> Çok berbat oldu.